Sevgili anne babalar, hepinize merhaba. Meyra iki buçuk yaşında ve son zamanlarda istediği şeyler olmadığında vurma davranışı göstermeye başladı. Çocuklarımız bize vurduğunda onlara nasıl davranmalıyız? Bir yanağımıza vurduklarında diğer yanağımızı mı çevirmeliyiz? Yani nasıl davranmalıyız? Bağırdığımızda da geri teperse bundan dolayı da korkuyoruz haklı olarak anne baba olarak. Peki ne yapabiliriz? Çocuklarımız bize bağırdığında onlara gayet açık bir şekilde bu yaptıklarının doğru olmadığını söylemeliyiz. Evet, hiç çekinmeden bana vuramazsın. Evet, istediğin olmadı. İstediğin olmadığı için kızgınsın ama bana vuramazsın. Ben buna izin veremem demelisiniz. Çocuklarınıza açık bir şekilde bunları anlatırsanız sizleri bir, iki, üç söylemden sonra illaki anlayacaklar. Yaşlarına göre tabii ki. Şu anda iki buçuk yaşında Meyra ve ben bana vurduğu zaman, aynı şekilde babasına da vurduğu zaman hayır bana vuramazsın, babana vuramazsın. Aynı şekilde ben de sana vuramam diyorum ve yavaş yavaş bu durumu anlamlandırmaya başlıyor. Artık vurmaları azaldı. Ne yapıyoruz? Çocuklarımızla açıkça konuşuyoruz.